9-15 Mayıs haftasındayız. Merhabalar sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlar. Dop dolu bir haftadayız gerçekten. Çok önemli bir gezegen değişimimiz var. Şans gezegenimiz bizim bu hafta Koç burcuna geçiyor. Merkür'ümüz İkizler burcunda retro yapmaya başlıyor ve hafta sonunda biliyorsunuz bir ay tutulması yaşayacağız. Aslında hafta sonu dediğim şöyle, ayın 16'sı yani gelecek pazartesi ama cumartesiden itibaren de güçlü bir şekilde tutulmanın etkilerini yaşayacağız sevgili boğalar. Tutulmalar sizin burcunuzda ve karşınızda gerçekleştiği için özellikle birinci derecede etki alıyor olabilir ve bu etkilerden de fiziksel, duygusal, özel hayatınızda bir takım değişimler yaşıyor olabilirsiniz. Zorluklarla mücadele etmek zorunda olabilirsiniz. Ama şunu söylemek istiyorum. Şu an her ne yaşıyor iseniz mutlaka geçmişte atladığınız, önemsemediğiniz, görmezden geldiğiniz belki de bazı şeylerin karşılığı olarak düşünebilirsiniz. Şimdi bu hafta pazartesi günü Merkür'de S, gölge yönleri başlıyor retroya girmeden önce. Çünkü 11'inde tam olarak retroya başlayacak. Yine 11'inde Jüpiter'imiz artık Koç burcuna geçecek. Tabii ki Jüpiter'in Koç burcuna geçmesi direkt olarak sizi çok belki etkilemese de ama özellikle sağlıkla ilgili konularda çok şifa vereceğini söyleyebilirim sizlere. Pazartesi, Salı. Baktığımızda şimdi Ay Aslan Burcu'nda önemli bir hafta başlangıcı. Ailevi konularda olabilir. Aile içindeki, ev içindeki konular, yerleşim yeriyle ilgili bir takım değişiklikler, anneniz, babanız, ebeveynlerle ilgili belki bir takım onların sağlığı vesaire gibi konular gündeminizde olabilir açıkçası. Çarşamba gününden itibaren ise ayın 11'inde, evet bugün Jüpiter Koç'a geçiyor ve bugün Merkür Retrosu başlıyor sevgili boğalar. Burada sizin dikkat etmeniz gereken şudur, bakın ay boyunca sürecektir. Harcamalarınıza dikkat edin. Paranızı nasıl kullandığınıza, ödemelerinize, yani gelirlerinizdeki düzensizlikler varsa, mesela işte iniş çıkışlar, oralarda bir takım belki yenilikler yapmak gerekebilir. Kaçırılmış fırsatlar da gelebilir bu arada. Bunu da değerlendirmeliyiz. Çünkü kişisel doğum haritanızda belki Merkür'ünüz hani retrodur ve bu retro size iyi gelecektir. Bu da olabilir. Fakat yine hafta boyunca hem yani Merkür Retrosu boyunca buna dikkat etmeniz gerekecek harcamalarınıza. Onun yanı sıra aşk, ilişkiler, çocuklar veya böyle finansal konularda yine Merkür Retrosu'nun bir takım zorluklarıyla karşılaşabilirsiniz. Son olarak da sosyal çevrenizle olan ilişkilerinizde bir takım Değişiklikler diyelim, yenilikler diyelim olabilir. Yine Merkür Retrosu çünkü bu alanlarınızda etki yapacak. Diğer yandan güzel olanları da söyleyelim. Jüpiter Koç'a geçtiği için ayın 11'inde, bu arada 28 Kasım'a kadar Koç burcunda seyahatini sürdürecek. Kısa bir süre balığa geçerek yıl sonunda tekrar Koç burcuna geçecek. Şimdi böyle baktığımda 12. eviniz, 4. eviniz güzel etkiler alıyor bu arada. Oradaki sıkıntıları toparlayabileceksiniz. Finansla ilgili konularda destek verecek. 8. evinize destek veriyor. Yani kazanılan değil de paylaşılan kaynaklarda da bir takım destekler alacaksınız. Aile içinden, aileyi ilgilendiren parayla ilgili konularda destekler alabilirsiniz mesela. Jüpiter'in bu anlamda faydalarını göreceksiniz. Ve tabii ki <clears throat> Mars da buraya geçecek. Dolayısıyla hem Jüpiter hem Venüs hepsi bu alanda 12. evinizde biraz tabii sakinlik, sessizlik, geri plan enerjileri çalışabilir. Moraliniz biraz böyle motivasyonunuz düşük olabilir. Çünkü tutulmalar burcunuzda. Lütfen bozmayın hiç moralinizi. Bugünler de geçecek, geçecek ve daha da güzel günler geleceğini de söylemeliyim. Özellikle Mayıs'ın son haftasına kadar, yani şöyle söyleyeyim, Venüs, yani sizin yönetici gezegeniniz Venüs'ün Boğa burcuna geçişine kadar bir takım zorluklar belki bir tık daha böyle fazla hissedebilirsiniz ama Venüs'ün Boğa burcuna geçtiğini duyuracağız zaten. Ondan itibaren de hayatınızda daha ılımlı, daha uyumlu bazı gelişmeler olacak. Şunu tavsiye etmek istiyorum. Sevgili boğalara, yükselen boğalar, akrepler, yükselen akrepler, karşı burcunuz olduğu için lütfen gereksiz inatlaşmalar yapmayın bu dönemde. Bir şeyin çok üstüne gitmeyin. Bırakın biraz kendi halinde ilerlesin. Yaşadıklarınızı veya yaşamakta olduklarınızı sorgularken önce kendinize bir sorun. Başkalarını ya da üçüncü kişileri suçlamak yerine, genelde böyle yaparız çünkü. Ben eğer böyle yaparsanız bence hayatınız daha çabuk düzene girir diye düşünüyorum. Ama çok önemli bir döngü tabii ki. Özellikle boğa arkadaşlar, yükseleni boğa ve akrep olan arkadaşlar bu dönemde hayatlarında önemli bir süreçten geçiyorsunuz. Ve bu ay sizi gerçekten önemli değişimlere götüreceğini söyleyebilirim. Mutlu bir hafta diliyorum. Her gün saat akşam 7'de YouTube yayınlarımı takip edin. Orada da önemli bazı günler oluyor, saatler oluyor. Onlardan faydalanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.